Merhaba arkadaşlar. Küçük Kara Balık hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana kadar dokuz sayfa çevirmiş olduk. Şu an onuncu sayfadayız. Dilerseniz hemen kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Marmulek Goft. Kertenkele dedi. Erre mahi ve perendeyi mahihar in tarafa peydaşan nemşevet. Evet, erre mahi. Evet, bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir önceki sayfada sanırım erre mahi'yi yanlış çevirdik. Testere kuşu mu dedim herhalde, öyle bir şey dedim sanırım. Yani yanlış oldu. Onun için özür dilerim. Kılıç balığı ya da testere balığı dediğimiz bir balık bu. Yani küçük balıkların düşmanı olan bir balık. Yiyici bir balık. Kılıç balığı diyelim. Kılıç balığı ve perende-i mahihar, balıkçıl. İn tarafa bu taraflarda peydeşan nemşevet. Peydeşodan yani bulunmaz. Bu taraflarda bulunmaz. Bu ikisi bu taraflarda bulunmaz. Mahsusen özellikle erre mahiyi mahiki tüye derya zindagi mikonet. Özellikle e, kılıç balığı ki tüy derya nedir? E, denizde zindagi mikonet, denizde yaşıyor. Ama sekaek hemin e, payinha, yani e, neydi bu arkadaşlar? Bizim pelikan bu. Bir pelikan, pelikan hemin yani bu payinha bu aşağılarda hem mümkün est yani mümkündür başlat. Yani bu aşağılarda mümkündür olabilir. Mebada sakın feribeş, ferib aldatmak hile anlamına geliyor. Feribeşra behuri ve tüye kisiyeş berev. Yani sakın e, onun hilesini e, yiyip de hilesine aldanıp da onun torbasına e, girme diye ona akıl veriyor. Burada mebada e, sakın e, olmasın anlamı katıyor cümleye. Mahi goft, balık dedi. Şey e, kiseyi yani nasıl bir e, torba diyor. Yani torba, kise aynı şeyler. <coughs> Pardon. Marmulek goft. E, kertenkele dedi. Morge seka pelikan ziri gerdeneş boynunun altında kiseyi daret bir torba sahibidir. Yani bir torbası vardır ki heyli ab çok su migret, çok su tutar yani çok su alır. U derab o suda şina mikonet, şina kerden yüzmek, o suda yüzer ve gahi mahiha ve bazen balıklar nedanesti bilmeden, nedanisten daniste bilmek, nedanesti bilmeden varede kiseyi u mişevent. Varede kiseyi u onun e, torbasına varet şuradan girmek, onun torbasına girerler ve yekrast ve doğrudan, yekrast doğrudan E, mirevent giderler tüye şikemeş. Onun karnına e, ne yaparlar? Giderler. Elbette, elbette eğer morge saka, eğer morge saka pelikan gorusneş ne başet? Eğer yani açlığı yoksa mayha ra balıkları der hemen e, kisi kisi yani aynı e, torbasında, o torbasında zehre mi konet, zehre kerden depolamak ki ben bıkonet ki sonra yesin, yani sonra yemesi için e, ne yapar? Torbasında depolar. Pelikan, avcı pelikan. Mahi goft, balık dedi. Hala eğer mahi varide kisi şot diğer rahi bürün amaden ne daret? Soru soruyor. Eğer şimdi e, balık varide kisi şot yani şeye girdiği zaman, torbaya girdiğinde diğer artık rahi bürün amaden yani bürün amaden çıkmak yol, yani çıkma yolu e, yok mudur? Yani dışarı çıkma yolu yok mudur diye soruyor. Marmulek goft. Kertenkele dedi. Hiç rahi nist, yani hiçbir yol yok. Megerin ki yani şunun haricinde, megerin ki yani bunun dışında hiçbir yol yok. Bu bunun dışında nedir peki? Kisera yani torbayı pare kunet. Pare kerden parçalamak. Yani torbayı parçalamanın haricinde, dışında hiç başka bir yol yok. Hiçbir yol yok diyor. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Megerin ki. Ben e, hanceri yani bir hançer beto sana e, midehem veriyorum, vereceğim ki eğer giriftar morge saka şodi, eğer yani e, pelikana giriftar şoden yakalanırsan, giriftar şoden eğer ona yakalanırsan inkara okuni bu işi yapasın. Yani bu parçalama işini, torbayı parçalama işini neyle? Bıçakla. Anlat. <coughs> Pardon arkadaşlar. O zaman marmulek tüye şekaf ve sang xezit yani taşın e, oyundan, şekaf oyuk yarık anlamında taşın e, oyundan içi, oyunun içinden xezit yani girdi ve ba hancer bisiyar rizi e, çok yani küçük riz, küçük ufak demek, çok küçük bir e, hançerle bergeş döndü, geri döndü. Mayı kuçulu hançere girift. Küçük balık e, hançeri aldı ve goft ve dedi. Marmulakcan işte sevgili e, kertenkele, kertenkeleciğim, canım ciğerim. Tu e, hayli mehrevani, sen çok şefkatlisin, mehrevan şefkatli demek. Ben nemidanem, ben bilmiyorum çetor, çetori ez tu teşekkür ederim. Ben bilmiyorum çetori nasıl ez tu sana teşekkür edeyim.
Marmulek goft. Yer, e, kertenkele dedi. Teşekkür lazım nist. Teşekküre gerek yok. Yani lazım değil diyor canım. Teşekküre gerek yok canım. Ben ezin xencerha. Ben bu hançerlerden hayli darem. Çok var bende. Yani bu hançerlerden e, bende çok var diyor. Vakti bir kar mişevem. Yani vakti bir kar, kar iştir biliyorsunuz. Bir kar işsiz. Yani işsiz işim olmadığı zaman, yani boş olduğum zaman mişevem olduğumda, vakti burayı görüyorsunuz. Olduğumda miniş, e, minişinem oturuyorum. Ez e, tığı giyaha, tıh diken demek, giya, e, giyah ot demek. Yani otların, bitkilerin e, dikeninden hançer e, misazem. Bıçak, hançer, misazem yapmak e, yapıyorum. Ve be e, mahiyayı danayı misleto midem. Evet, hançer yapıyorum ve mahiyayı balıklar dana. Yani dana neydi? Bilgili e, demekti. Bilgili balıklara, nasıl bilgili balıklara? Misle demiş. Burada benzerlik kurmuş. Mesleto senin gibi bilgili balıklara ne yapıyorum? Bir daha veriyorum. Yani bu hançerleri yapıyorum. Senin, senin gibi bilgili balıklara veriyorum. Mayi goft. Balık dedi. Meger kabl az men hem mahi e, mahi ez inca gozaştı. Ne diyor burada? Meğer neydi arkadaşlar? Meğer bildiğimiz meğer e, yoksa acaba anlamları var. Yani acaba kablezmen benden önce de mahi yani bir balık ezinca buradan geçti mi? Benden önce de buradan bir balık geçti mi acaba diye soruyor. Marmulek goft. Evet, kertenkele dedi. Hayli ha gozaşte. Çokları geçti. Yani burada çok geçtiler diyor. Anha hala, onlar hala şimdi diğer, bunlar şimdi artık bereye hodişan kendileri için deste iş odayan. Deste yani bir grup demek arkadaşlar. Bir araya gelmek anlamında. Bir grup oldular ve merde mahigirra, mahigir, mahi balık, mahigir, balık tutan yani balıkçı. Ee, balıkçı adamı yani balıkçıyı beteng averden. Beteng averden yani yani teng biliyorsunuz e, dar anlamında. E, averden getirmek. Buradan yormak anlamı getiriyor. Tengaverden betengaverden yormak anlamında, e, bunaltmak anlamında. O zaman ne diyeceğiz? İşte bu e, balıklar kendileri için bir, yani kendilerine bir e, grup e, oluşturdular ve balıkçıyı ne yaptılar? Bunalttılar, yordular. Pardon, çok geldik.
Evet, mahi siyah goft. Yani küçük yani bizim siyah balığımız dedi, kara balığımız dedi. Bibekşi, bibekşi affedersin. Bağışlar mısın? Bağışlayın. Harf, harf miyavaret. Yani söz, sözü getiriyor. Yani laf lafı açıyor anlamında Türkçe'de kullandığımız şekliyle. Eğer bir hesap e, fuzliyem e, ne gozari. Yani eğer beni işte bu hani e, nedir? Yani benim gevezeliğimi e, me vermezsen, yani beni hoş görürsün anlamında. Begu söyle bebinem, söyle göreyim mahigirra. Balıkçıyı çetor nasıl betenk avardeyen. Balıkçıyı nasıl e, bunalttılar, yordular e, söyle de ben de göreyim, ben de duyayım. Var mı devamı? Hayır, devamı yok arkadaşlar. Burada bu sayfamızı da bitirmiş olduk. Bir diğer sayfada görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.